Shadowsuz zaten deneyeceğiz ya. Şu an maliyeti zaten 3 GB falan girer. S için salavat zinciri demiş. Yanmadı abi, tertemiz. Ha? Niye sardın kanka bu direki? Neden demiş? Çünkü kardeşim, çünkü bu yüzden. Hoppa! Yes baby! Yes baby! Kar abi, mis gibi kar. Bize zaten. Şuradan bir SS aldık mı abi? Müthiş. Bela neyinden korkacak adam? İstese yükleyip çıkıp söylemeyi de bilirdi kardeşim. Çıkıp söylemeyi de bilirdi. Bunun S olduğunu söylemeyi bilirdi. Allahu Ekber. Diyoruz bunu. Şuna da bir S alırsak var ya, müthiş müthiş. Feci pres ne demek kardeşim? A gelecek gibi demiş.
Arkadaşındaymış, onu arayıp dönecekmiş.
BS tekrardan hayırlı olsun demiş. Şöyle bir şey olur mu be? Oğlum Shadows'u nasıl geçiriyorsun lan demiş. Böyle geçiriyorum. Böyle bir şey olamaz oğlum. <laughs> Ne vereceğiz kardeşim? Ne vereceğiz yani? Ne verelim?
تعبني قوي طلع.
Ya ben bu hikayeyi bir yerden hatırlıyorum ya. Yeter daha demiş. Yetmez la.
كل الأوقات تعبني قوي ودلع.
Yetmez la. Ya anasını.
خيالك عليك أنا زعل أولع.
<laughs> Efendim Kinat. Ya kanka bu olay buga mı girdi ben anlamadım ki abi. <laughs> Şu şeyi getir. <laughs> Bugün 3 tane BS bastık, bir tane AS Dex bastık. Of. Bu şarkıyı bulan bize söyleyen kim lan?